Şu muazzam şerefsiz süzülüşüne bak. Muah! Muazzam. Paraşütüne kurban Bedlam. Abi bu nasıl oldu be? Ben böyle işin içine edeyim. Yıldız yarar. Tamam oğlum, başaracaksın. Sola! Sola kay oğlum.
Bu havada kalkılır mı? Kafayı mı yedin sen?
Hayır, öbür sola. Seni dingil. Ha, bizden daha iyi olmadığın bir şey varmış demek. Görünmez. E rüzgar göremediği şeyi savuramaz belki. Yok artık ya. Neyse canım, dört kişiyle de hallederiz. Bal dudaklı. İndir testisi. İşte böyle, işte X-Force ruhu bu. Bıyıklı bir adamı asla hafife almayacaksın. Bizim oranın bebeleri hep öyle der. Sen ne biçim bir süper kahraman çıktın ya?
X-Force!
X-Force.